Şeyi görüyoruz. Herkesin ıskaladığı bir şey var. Baraj altı kalanlar eskiden 8 ile 12 arası falan değişen, bazen 14 olmuştu mesela. 8 ile 12 arasında değişen bir onların da oy tabanı vardı. Bu taban olduğu gibi AKP'ye kaymış. Şimdi anketçiler dahil bunu hiç söylemiyorlar. Kardeşim senin bütün anketlerinde Has Parti 3, ve Saadet Partisi 4, Doğru Yol Partisi 4, 4,5, bu Büyük Birlik Partisi 2 gözüküyordu. Bunların toplamı 2. DYP dediğiniz parti ya da DP oldu işte 0.1 aldı. Has Parti 0.1 aldı. Bunların önceki seçimlerde oyları var. Nerede bunlar?
Evet.
Onları da görmüyoruz. Şimdi bütün bunları topladığınız zaman böyle bir tahmin şeyi. Ya bilemedin. Kardeşim bilemedin diye bir şey yok. Sonuçta AKP'nin milletvekili sayısı düştü. Oyu artabilir. Oyunun artması nereden? 10 milyon yeni seçmen var. İşte 6'sını o aldı. Efendim işte 4'ünü aldı. 3'ünü 6'sını aldı. 3'ünü CHP aldı. İşte biri de MHP'ye falan işte dağılmış yani bir şekilde. Yani burada biz seçim toto oynamadık. Bu bir maç değil. Çıktık bak mor giyiyorum. Morardık tamam. Ama bak şunu söylüyorum.
Estağfurullah.